Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Migros Market'te, Migros Market'e çok güzel çiçekler gelmişler. Şöyle orkidelerle başlayalım. Harika güzel orkideler var. 101 TL'ye mini orkide alabilirsiniz. Göstereyim yakından sizlere köklerini, çok güzeller. Ben çiçekleri sizlere tanıtırken henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup ve beğeni butonuna da basmayı, bildirim zillerini açmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum sizlere. Şöyle sünger plak içerisine dikili olan bunlar güzel mini orkideler, almak isteyenlere hemen göstermiş olalım. Şöyle geçiş yapalım. İleride görüyorsunuz ki mini minnacık 5,5'luk saksılarda bolca kaktüs gelmiş. Bunların fiyatı 11,90 mini kaktüs çeşitlerde hemen hemen hepsinin aynı. Yine 5,5'luk saksıda kalonşolar var üst kısımda. İşte bunlar da yine mini 5,5'luk saksıdalar. 34,90 adet fiyatları. Geçelim diğer güzel çiçeklere. Hovartiyalar. Hovartiyalar yine 5,5'luk saksıda şöyle seramik saksılar var, alt kapları. Bunlar 25 TL uygunlar, bu hafta gelmişler. En az 2-3 kök olanı var içlerinde, gayet güzeller. Yine siyah olanını da görüyorsunuz. 3 renkten oluşmakta. Yine şöyle bakın, çok güzel bir Madagaskar palmiyesi diye geçiyor. 59,90 adet fiyatı bu güzelliklerin. A101 markete de gelmişti. Bana Migros uzak derseniz A101 markete yolunuz düşerse arkadaşlar oraya da bakabilirsiniz. Bonsai'lerde 99 TL yine şöyle hemen onları da gösterdim. Ve kalonşolar büyük boy istiyorum ben derseniz sarısı, pembesi, kırmızısı, şurada beyazı da var, ona da geçelim. Beyazı var, çok güzeller. Pembe, kırmızı, her rengi var. Kalonşo almak isterseniz şu an yine tam zamanı 34,90. 5,5'lukla yine büyük olan saksı boyutu olan kalonşoların fiyatı da aynı. Ve mini güller var burada. Turuncu, sarı, beyaz ve kırmızı olan renkte olan renkleri var. 69,90 güllerin fiyatı bence gayet iyi. Güllerin de fiyatı. Paşa kılıçları var. Büyük saksıda değiller ama kendileri oldukça büyük ve güzeller. Fiyatına hemen bakalım. 119,90, 120 TL paşa kılıcı çiçeği de alabilirsiniz Migros Market'ten. Ve 29,90'a benim aloe veram yok derseniz de aloe vera alabilirsiniz. Yine Migros Market'te satışta. Ve şöyle sıradan gidelim. Atatürk çiçekleri. Atatürk çiçekleri 69,90, 70 TL'ye küçük değil büyük boyda Atatürk çiçeği alabilirsiniz. Kırmızı renkte çok güzel çiçeklenmişler. Harikalar ve antoryumlar var burada. Bakın işte şöyle kırmızı kırmızı yine çiçekleri var. 150 TL antoryumların da fiyatları. Antoryumların beyazı, kırmızısı, böyle güzel renkleri, sarısı dahi oluyor.
Difenbahyalar var burada ama difenbahyaların fiyatını göremedim. Ama almak istiyorum ben derseniz Difenbahya da gelmiş Migros Market'e. Renk renk kasım patılar var. Çok da güzeller. Bakın şöyle bir dalı kırılmış bunun. Ama gayet güzel. Bahçeye dikebilirsiniz alıp. Yer toprakta da bahçede de yetişir. Yine saksıda, balkonunuzda yetiştirebileceğiniz, açık havayı sever, ev içerisinden çok hoşlanmaz bu güzellik. Bu da 34,90 kasım patının fiyatı arkadaşlar. Kasada sorup geldim. Burada fiyatı yok. Yeni gelmişler. O nedenle fiyatı yok arkadaşlar. Harikalar. Şöyle çok da güzeller. Evet, henüz like atmadıysanız videoma bir like atın arkadaşlar. Beğeni bırakın, destek olun. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve yine ağlayan çiçek diyorlar ama Difenbahya aslında şöyle büyük boy olduğu için fiyatı biraz pahalı ama yine de sizlere göstereceğim bunun fiyatını da. 600 TL bu güzelliğin fiyatı. Çünkü uzun bir zamanda yetişmiş ve buraya satılık olarak gelmiş bir bitki. Fiyatı da o nedenle biraz pahalı. Dağ palmiyası var burada. Orman palmiyası da diyebiliriz. Fiyat ve isim ikisi de aynı. Fiyatına bakalım. 170 TL bu güzelliğin de fiyatı. Arka tarafta topraklar var. Onlara doğru geçiş yapacağım ama şurada ejder meyveleri var. Küçük böyle çelikten dikilmiş. Şu an çok köklü ya da köksüzler bir bilgim yok. Fiyatını da göremedim. Ama ben almak istiyorum derseniz alabilirsiniz. Ve şurada 11,90'a bakın minik 5,5'luk saksılı leş kaktüs, normal sukulentler ve kalonşolar. Satışta almak isterseniz iki viyole şeklinde satışta var, burada bolca var. Bence birçok Migros markette de bulabilirsiniz bu güzellikleri. Ve Dracaena marginata var arka kısımda, şöyle onlardan yana doğru geçelim. Kauçuk çiçekleri var arka kısımda ve toprak var. Orkide toprağı. Bakın işte kauçuk çiçeklerin boyutu harikalar. Salon çiçeği olarak alıp yetiştirebilirsiniz. Şöyle safranın orkide toprağı var burada. 2 litre. Safranın fiyatını hemen bulup sizlere paylaşayım. Safrana bakıyoruz arkadaşlar. Hangisi safran diye bakıyorum. Evet. İşte bu arkadaşlar. 27,35 safranın fiyatı. Ve bir tane daha marka var. Farklı. 69,90 onun fiyatı da. Bu da işte bu. Salonun orkide toprağı diye geçiyor. O da 69,90. İşte iki cins. Ve bahçe toprağı, humuslu bir toprak 2,5 litre. Torflover'in toprağı bu. Torflover'in toprağı da 14,13, 2 litresi bu.
Yine burada safranın toprağı var, 5 litre olanı. Ve bunların 10 litrelik paketi de varmış. 5 litresi 23, 30, 28, 10 litresi de 33,45. Ama şu an burada 5 litresi satışta. Yine sizlere bildireyim. Ve buketler var. Karanfillere bayıldım. Harikalar, benim favorim. Karanfil oldu. Ne kadar da canlı değilse de, saksıda satılmıyorsa da, buket olarak da satılsa çok hoşlar, mis gibi kokuyorlar. Dokunmaktan ve koklamaktan kendimi alamadım. Kırmızısı yine çok güzel duruyor. Harika, mis gibi. Çok güzel. Pembesi de var. Evet, harikalar. Hepsi birbirinden güzel. Evet, umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olup videoma like atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, izletmeyi unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Allah'a emanet olun.